Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, dün güzel beğeni geldiği sürece artık yeni site atacağım dedim. Siz de bir tık daha iyi beğeni atmışsınız. Ben de o yüzden bugün iki tane yeni site paylaşacağım. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Birisi bugün açıldı, diğeri ise 3-5 gün önce açıldı. Bugünkü videoda ciddi anlamda güzel beğeni gelirse yarın da söz veriyorum efsane sitelerle geleceğim. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi 100. İlk sitemiz spor için 100, kazino için ise 250 TL deneme bonusu veriyor. Spor için deneme bonusunu free bet şeklinde, kazino bonusunu ise free spin şeklinde veriyor. Eğer spor bonusu alırsanız çevrim şartı şu şekilde dostlarım. Her seçim minimum 1.90 oran olacak şekilde minimum üçlü kombine bahis almanız lazım. Free bet deneme bonusu sadece futbol ve basketbol alanında geçerli. Spor deneme bonusunun ayrıca çekim şartı şu dostlarım. 2500 TL bakiye yapmanız lazım. 2500 TL bakiye yapmanız durumunda da 250 TL yatırım şartısı olarak çekebiliyorsunuz. Slot çevrim şartı farklı. Slotun çekim şartları da farklı dostlarım. Seriden onu da anlatayım. Alacağınız 250 TL'lik deneme bonusu sadece Pragmatic Play sağlayıcısında bulunan bütün slot oyunlarında geçerli. Bu deneme bonusu ile de 5000 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da 250 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Spor deneme bonusu ile 2500 TL yapmanızı istiyorlar. Slot deneme bonusu ile 5000 TL yapmanızı istiyorlar. Deneme bonusunu kayıt olduktan sonra bonus talep menüsünden otomatik olarak alabiliyorsunuz dostlarım. Birinci sitenin adı Sterling Bet. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 150 TL nakit deneme bonusu veriyor. Deneme bonusunu üye olur olmaz otomatik olarak veriyorlar dostlarım. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten deneme bonusu promosyonlarda da yazmıyor. Bu deneme bonusu yalnızca Pragmatic Play'in oyunlarında geçerli. Sakın farklı oyunlara girmeyin dostlarım, yoksa çekiminizi ödemeyeceklerini söylüyorlar. Ayrıca Pragmatic Play'in oyunlarında free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusu ile bakiyenizi 1500 TL yapmanızı istiyorlar. Yapmanız durumunda da yatırım şartısı olarak 150 TL çekebiliyorsunuz. İkinci sitenin adı No2Bet. Güncel giriş adresi de 533. Dostlarım, bugün iki tane yeni yatırım şartsız site paylaştım. Eğer videoya güzel beğeni gelirse yarın da söz veriyorum yine yeni site paylaşacağım. Siz beğeneceksiniz ki ben yeni site paylaşayım dostlarım. Herkes kendi üzerine düşeni yaparsa her gün yeni site görürsünüz. Beğeni atmak ücretsiz. Beğeni attığınızda herhangi bir şey kaybetmiş olmuyorsunuz dostlarım. Aksine bana destek olduğunuz için her gün yeni site görüyorsunuz ve yeni sitelerle oynamaya devam ediyorsunuz. Yani aslında beğeniyi kendiniz için atmanız lazım dostlarım. Beğeni atın ki yeni site görün. Bu kadar basit. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.